2012'den sonra insanların beyni, ruhu değişecek. Bambaşka bir aleme, bambaşka bir bakış açısına girecek insanlar. Hatta onu kıyamet olarak almışlardı birçok insan.
İnşallah.
Ta milattan önceki devirlere ait yazıtlarda da vardır. 2012 ya bir kıyamet deniyor ya insanların ruhunda esaslı bir değişim.
Nasıl bir değişim?
Maddenin hakikatini görecek insanlar. Yani şu an maddenin hakikatini bilmiyorlar. Mesela ben sizi şu an görüyorum. Beynimin içinde şöyle küçük bir yerde siz şu an oluşuyorsunuz ama o kadar canlı ve o kadar net ki hakikaten uzak görünüyor şu an. Yani hakikaten uzak görünüyor. Mesela şu kadar görünüyorsunuz beynimin içinde. Küçük bir şey, <laughs> bir insan gibi görünüyorsunuz. O bana yetiyor. Ve hepsi de şu kadarcık yerde oluyor. Mesela ışık var beynimin içinde pırıl pırıl. Dışarıda ışık yoktur dış alemde. Ve beynimin üstünde, apartmanda oturur gibi beynimin üstünde oturup sizi seyrediyorum şu an. <laughs> Gözlerimden.
İlginç.
<laughs> Tabii. Bunun farkına varacak insanlar. Yani şu an anlatsak da herkes tam anlayamıyor şu an. Mesela dışarıda ses yok. Ses beynin bir yorumu. Sırf beyine has bir şeydir bu. Beyindeki ruhun yorumudur. Ses dalga vardır dışarıda, dalga.
Frekanslar.
Yani dalga o kadar. İnsanlar dışarıda muazzam gürültü, dışarıda çıt yoktur. Yani çıt, hiçbir ses yoktur. Bütün ses beynin içinde ruh tarafından algılanır. O ses dalgalarını beyin ses olarak algılıyor. Görüntü de öyle. Gözümüz görmez. Bakıyor gibi görünür ama gözler görmez. Gözler bir çift kameradır. Etten kamera. Onlar ışık ışınlarını belirli bir noktaya düşürürler. Orada o kimyasal enerji, elektrik enerjisine dönüşüyor. Elektrik enerjisi alıp onu beynimize götürüyor. Tabii bu çok harika bir sistem, ayrı mesele. O elektriği ruhumuz dünya olarak görüyor. Elektrik akımını çok düşük amperde bir elektrik, çok çok düşük. O etin içinden geçer, kablosuz mablosuz. Böyle geçer gelir ve bu kadar üç boyutlu net. Mesela ben sizin o kadar eminim ki uzağımda oturduğunuzdan şu an.
Çok ince detaylar böyle. <laughs> Yani çok uzun süre tartışılması gereken konular gibi geliyor bana.
Tabii. 2012'de işte den itibaren evet kafalar tam açılacak insanlar ve çok net görecekler.
Ondan sonra anlayacağım. Ufkum genişleyecek ondan sonra.
Herkesin inşallah.
İnşallah.
<laughs>